Arkadaşlar selamünaleyküm. Kavga korkusu nasıl yenilir? Nasıl daha güzel kavga edebilirim? Bunlardan bahsedeceğim. Dostlar, bütün boksörlerin ringdeki cesaretine ringde izlediğiniz zaman hayranlık duyabilirsiniz. Ama boks geçmişim olarak şunu söylüyorum sizlere. Eğer ki dışarıda kavga edecekseniz ringdeki yaptığınız çok şeyi bir çakı tanesiyle bile unutabilirsiniz. Yani mesela adamı indireceksiniz, kavga edeceksiniz, artık kaçar yolunuz yok. Gelmiş bela bulmuş sizi. Ama o cepten çıkan bir bıçak sizin hayati riskinizi önleyebilmesi için en iyi yapmanız vuruş tekniği kaçmaktır. Bakın çok net söylüyorum. O kavgayı bitirin. Bırak geri vites yaptı desinler. Bırak kaçtı desinler. Hiçbir şey canınızdan önemli değil. Ben şimdi size şöyle bir anı anlatacağım. Ondan sonra da birkaç bir şey söyleyeceğim. Özellikle genç kardeşlerime veya sürekli hani kavga etmek istiyorum ama kavga korkum var, yenemiyorum, suratıma darbe almaktan korkuyorum diyen arkadaşlara birkaç önerim olacak. Ben solağım arkadaşlar. Sol yumruğuma da gerçek anlamda çok güvenirim. Geçen gün trafikte bir kavga ettim. Hata bende, arabadan ben indim. Adamın yanına gittim. Tam böyle hani niyetine girdim, kıracağım burnunu ama ne oldu? Bir tane makine gördüm orada. Aldı eline, sana doğru doğrulttu. Bütün bildiklerimi unuttum. Bakın bu işin erkekliği olmaz. Hiçbir şey canınızdan daha değerli değil. Sevdiklerinizi üzecek pozisyonlara girmeyin ve kavga edenin hiçbir zaman kazananı olmaz. Birinin ağzını yüzünü dağıtabilirsiniz. Okey, çok cool, süper. Ama o canıyla uğraşırken siz de mahkemelerde, karakollarda uğraşırsınız. Ama maalesef iş orada da bitmez. Oradan beraat aldığınız takdirde bu sefer karşı tarafın abisi, amcası, eşi, dostu, akrabası sizin peşinize düşecek. Yani siz o kavgadan zarar almadan çıkamazsınız, dövseniz bile. Ama şimdi artık kaçar nokta yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Salona gitme ihtimalim yok. Boks öğrenemiyorum. Yakınlarımda boks salonu yok diyorsunuz. Evde çalışarak neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar bakın, öncelikle vücut kondisyonunuzun çok düzgün olması lazım. Kavgada adrenalin bindiği zaman kondisyonunuz ne kadar iyi olursa olsun yorgunluk seviyeniz iki kat artar. 90 dakikalık bir futbol maçına bedeldir sokakta bir kavga etmek. Çünkü o adrenalin, o heyecan, vurmak, vurulmak, işte gördüğünüz bir bıçağın korkusu. Yemin ediyorum saatte 40 kilometre hızla koşabilen bir adamım ben. Yani 50'leri, 60'ları, 70'leri görebilirim yani bir bıçak gördüğüm zaman. Kaçacaksın. Bunu unutma. Ama artık kaçacak pozisyonun yok. Ben bunu anlatacağım sana. Türklerde şöyle bir olay vardır. Adam karşına gelir, burnunun ucuna girer. Böyle burun buruna verir. Veya yakanı tutar. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yok, hayır bilmiyorum. Ama bir dakika ellerini bir indir. Ben seni karşıdan da duyabiliyorum. Öncelikle tam bir kol mesafesi. Adamı her zaman karşında tut. Yanına geliyor mesela bununla. İtle. Yani itle. Kesinlikle itle. Kardeşim ben konuşarak anlaşabilirim. Ben seni karşıdan duyabiliyorum. Bana yaklaşma. Ben buradan seni duyuyorum. Problem yok. O anlatacak. İşte sen benim kim olduğumu biliyor musun? Türklerde inşaatçı vuruşları vardır. Genelde %80'i kavga etmeyen, bilmeyen insanlar şöyle yapar. Bak bu dil çok önemli faktördür. Amına amına. Anladın mı? Eğer ki size elini yukarıdan kaldırdığını gördüğünüzde panik yapmayın. O adam kavga etmeyi bilmiyor. Çünkü boksör adam veya yumruğu çok iyi atabilen adam hiçbir zaman böyle yukarıdan el kaldırmaz. Cool bekler. Eller hiçbir zaman cepte olmayacak. Duruşunuz hiçbir zaman düz olmayacak. Düz durursanız gelen bir darbede, yukarıdan gelen bir darbede bile geri düşersiniz. Çünkü o adrenalinle kendinizi koruyacaksınız. Muhakkak yere düşersiniz. Karşınızdaki kalıplı, tekniği bilmediği halde güçlü bir adamsa bu sefer üstünüze çıkar. İşte o zaman sizi ezebilir. Kendinizi ezdirmemek için ben solağım. Sen sağlaksan sağa duracaksın. Ben solağım. Mesela bu şekilde dururum. Hafiften yan, ayaklarımı yan veririm. Konuşurum. Hiçbir zaman inşaatçı vuruşu yapmam. Sokaktaki adamı rahat indirebilmek için bir yumruk yeterlidir arkadaşlar. Hani bir iki kombinasyonlar çat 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 çat. İşi fantaziye hiçbir zaman kaçırmayacaksın. Evde yumruklarını direkt vuruş olarak, çene falan değil. Bakın şimdi ben birçok kavga izliyorum. Çeneye vurun falan. Adamın çenesini kırarsınız. İnanın bana içeriden çıkamazsınız. Elmacık kemiklerine gelen sağlam bir yumruk veya buruna direkt gelen sağlam bir yumruk burnu kırabilir. Ama burnun telafisi çeneden çok daha kolaydır. Adamın ağzına vurursunuz, bütün dişlerini dökersiniz, çenesini de kırarsınız. Bunun için bir yumruk yeterli dostlar. Ebenizin görürsünüz. Bakın çok net söylüyorum size. O yüzden şöyle direkt vuruşlara öncelik vereceğiz. Kardeşim bak ben kavga etmek istemiyorum, oradan küfür. Ya hayır. Bam. Tek. Anladı mı? Ben bu yumruğu atarken sen anladın mı? Anlamadın. İkiyi vurma ama illaki artık ben fantezi yapacağım diyorsan ya hacı. Tam geldi yakana tuttu. Direkt mesela şuramda el olduğunu düşünün, karşıdan gelen bir el. Şu, bakın şöyle yaptığım zaman şu aradaki boşluktan çıkartmanız lazım. Tuttu, bam. Kendini çevirerek bam bam. Bitti. 2 yok, 3 yok, üstüne çıkmak yok, korkmak yok. Şundan dolayı korkabilirsiniz. Direkt yumruğunuz çok sağlam oturduğunda biraz sonra ölebilir korkusu yaşayabilirsiniz.
Bunları yaşamamak için kavga etmenizi önermiyorum. Trafikte özellikle arabadan inmeyin. Mesela bir mevzu oldu. Trafiktesin. Karşıdaki gelsin. Sakinliğini koru. Tamam kardeşim haklısın. Bruce Lee'sin, Jean-Claude Van Damme'sın, Jackie Chan'sin, Cüneyt Arkın'sın. Git. İlla ki geldi artık kapıyı zorluyor. Yapacak hiçbir şey yok. İndin, mesafeni korudun. Direkt vuruşla suratına vurdun, bıraktın. Bakın gaza gelip de üstüne çıkmayın. Ama benim size tavsiyem, yapabiliyorsanız olay yerinden bir an önce kaçın. Kavganın kazananı olmaz arkadaşlar.